Esenlikler değerli insanlar. Şimdi size ülkemizde Cumhurbaşkanlığı yapan ve seksen iki milyonu yönettiğini zanneden kişinin kendi ağzından bu virüsle ilgili nasıl kararlar aldığını, kiminle kararlar aldığını, zihin yapısını, ne kadar geri, ukala ve bilimden yoksun olduğunu ispatlayan kendi sesinden bir, bir dakikalık bir dinleti sunacağım size. Gerçekten insanı şok ediyor ya. Bu millet bu kadar ucuz mu ya? Bu millet bu kadar mı kafasını kuma soktu? Bu, bu kişinin kim olduğunu anlayamadı ya. on sekiz senedir. Dünyada bugün bu virüs, korona denen virüs, bütün dünya ülkelerini izole etmeye, kendilerini izole etmeye zorladı. Yani durum o kadar ciddi ki bütün ülkeler, bütün varlıklarıyla, rezervleriyle, doktorlarıyla çare aramaya, aşı aramaya, ilaç aramaya veya bu beladan nasıl kurtulmaya yönelik araştırmalar, toplantılar, bilimsel toplantılar yaparken bu adam, bakın arkadaşlar şunu bir dinleyin lütfen. Artık yeter deyin ya. Kimdir bu adam ya? Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Şimdi bunu size biraz zor ama dinleteceğim.
Eğer el dezenfektanı mı? He. Şimdi bak. Dinle dinle dinle. Şimdi bu şunu getirir. Eğer gerçekten şu söylediğiniz dezenfektan hakikaten bu işi gördüğüne göre çok ciddi bir reklam kampanyasına girin. Şu dezenfektanla bu açığı kapayalım. Siz bundan bize de bir gönderin. Tamam. Ama bana bak. Elimizi mahvetmesin ha.
Arkadaşlar, değerli insanlar, deneyi yapılmamış. Neyse artık oradaki bor mudur, işte nedir? Öyle şey yapıyor sonunda. Başka bir şey midir? Bize de gönderin, elimizi mahvetmesin.
Bir laboratuvarda incelenmiş herhangi bir şey değil, dezenfekte. Yapacak olan şeyin ne olduğu belirsiz. Müthiş bir reklamını yapın diyor. Kampanya yapın ve bunu diyor bu şekilde atlatalım. Yani e, şey ucuz bir şekilde atlatalım diyor ya. Şu insana bakın arkadaşlar. Bu insan değil bu adam ya. Yanında kim var bakın bakın. Karar alıyor. Dünyanın önemli kuşku duyduğu bu şekilde kuşkulandığı büyük bir virüsü, hastalığı ciddiye aldığı, Dünya Sağlık Örgütü'nün harekete geçtiği, milyarlarca dolarların ayaklara serildiği bir yaygın hastalık için insanlık çare ararken şuna bir bakar mısın ya? Sözün bittiği yer arkadaşlar. Ben bir şey demek istemiyorum. Sen kalın. Değerli insanlar, dikkat edin. O ülkede yaşayanlar gerçekten dikkat etsinler.